Yani Kürt halkı gerçekten inancına bağlı insanlar. Yani büyük çoğunluğu inancını yaşayan insanlardan oluşur. Oysa PKK sürekli geçmişte bazı görüntülerde de bu ortaya çıktı. Namaz kılanlarla, imamlarla alay eden, onları sırtından yumruklayan, tekmeleyen falan filan böyle alay eden bir görüntüler de vardı. Sizler de gösterdiğiniz bu görüntüleri. Dolayısıyla PKK'nın İslam diniyle bir alıp veremediği var. Bir problemi var. Kürt halkının, özellikle Kürt halkının inancına sahip çıkıp PKK ile arasına zaten mesafe koydu. Ama bu mesafeyi daha genişletmesine fayda var.
Evet.
Tahir Elçi PKK'nın sevdiği bir insan değildi. PKK da Tahir Elçi'yi sevmiyordu. Zaten tabii ki olay henüz aydınlanmadı. Sonuna kadar Sayın Davutoğlu'nun, Başbakan'ın faili meçhul kalmayacaktır bu olay sözü çok önemlidir. Hepimizin içine su serpiyor. Çalışmalar devam ediyor. Tabii önümüzdeki verilere baktığımızda o hendekleri kazanlar, o barikatları oluşturanlar bu olayın aydınlatılmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Orada araştırmaların yapılmaması için işte tuzaklar kurmalar, roketli saldırılar vesaire.
Roketli saldırılar.
Şunu görmek lazım ki Tahir Elçi şiddet nereden gelirse gelsin hayır diyen, bölgede şiddeti üreten, özellikle son dönemde kendi vatandaşına, o bölgenin insanına hayatı dar eden terör örgütü PKK'ya karşı en cesur konuşan isimlerden biriydi. Ama aynı zamanda sosyolojik saptamalar da yapabilen bir insandı.